Bus Simulator Ultimate'deyiz ve yine oyun durmuyor. Sürekli güncellenmeye devam ediyor. Şöyle yeni gelen güncellemelere bakalım. Yeni otogarlar eklendi. Denizli, Erzurum, Malatya geldi. Ee, yağmur efekti değiştirildi. İnşallah yağmur yağacak. İnşallah bekliyoruz. Bazı hata düzeltmeleri yapıldı ve bunun altına bir sürü bir sürü bir sürü işte şu harita eklenecek, bu harita eklenecek falan, daha neceleri var yani biliyorsunuz. Onları okumayayım şimdi. Evet arkadaşlar, en son biliyorsunuz hep bu otobüs gelmişti. İki oyun falan oynadım bununla. Çok güzel. Yine oynamak istiyorum ama bu videoda değiştirelim. Travego mu kullansak acaba? Travego var. Başka neyimiz var? Tamam, Travego alalım. Yine e, diğer otobüsü yaptığımız skin aynısını yapalım. Şimdi Erzurum'dan çıkarız. Cağ kebabı yeriz Erzurum'da. Erzurum'dan çıkarız. Malatya'ya gideriz. Malatya yeni geldi biliyorsunuz. Malatya'dan kayısımızı alırız. Oradan da Denizli de yeni geldi biliyorsunuz. Denizli'ye geçeriz. Oradan da Denizli'nin Buldan ilçesi var. Orada şal meşhur. Oradan da yengenize bir şal alırız hediye. Ondan sonra yolumuza bakarız. Şimdi şuradan hemen şunu bir açalım. Çok güzel oldu bayağı. Ama ben bunu çok seviyorum ya. Tamam, bu şekilde seç diyelim abi. Evet, şimdi seferler. Ben terminalleri aldım. Otogarları. Erzurum'dan Malatya'ya gideceğiz. Kayısımızı yedikten sonra da Denizli'ye uğrayacağız. Bayağı uzun. Abo bin dört yüz kilometre. Lastiğimiz patlar, motor arızası falan da olur herhalde. Şimdi bilet tamam, bilet sıkıntı yok. Vakit sabah olsun. Sabah çıkalım. Şöyle altı gibi çıkalım. Büyük ihtimalle gece de olacaktır. İkram dört tane seçiliyormuş. Geçen diyordunuz yorumlarda. iki, <clears throat> üç, dört, beşinci almıyorum ha. İlkini iptal ediyormuş. Tamam, bir. Dur lan, ne oldu? Heh, tamam. bir, iki, üç, dört tane. Bol bol ikram. Var mı hata? Erzurum, Malatya, Denizli. Yok. Onayla. Oyna. Hemen başla. Bakalım Erzurum, Malatya ve Denizli seferimiz nasıl olacak? Yollar nasıl? İnşallah yağmur yağar. Çok merak ediyorum. Yani yağmur yağıyordu ama camlara gelmiyordu biliyorsunuz. Şimdi camlara da damlıyor diye biliyorum artık. Haydi bakalım. Bir şey değil mi? Oyunu unutmuşum ya. Bir hafta, iki hafta mı oldu oynamayalı? İki hafta oldu herhalde. Şöyle tek ya da yakmayalım ya. Oo, güzelmiş ama ha burası bak, Erzurum. Biz bu arada yolcular nerede? Ha tamam, burada. Dedim acaba şeyden mi çıktık? Otogardan direkt dışarı mı çıktık? Yolcular şurada bizi bekliyor.
Hemen şuradan bir manevra. Şöyle yapalım. Şimdi tam çevirelim. Çok mu gittik ya? Dur bakayım. Herhalde oldu.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bakın şimdi.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ekmek çıktı. Koşun ulan. <laughs> Evet, yolcularımızı aldık. Tamam.
Rota oluşturuldu.
Malatya yolcusu Deniz. Malatya tamam. Hadi bakalım. Valla güzelmiş otogar. Güzel olmuş. Şöyle bakalım. Bakın. Erzurum otogar gerçekten de böyle mi acaba? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bir yorumlara yazın bakalım. Erzurum otogarı böyle mi? Bence böyledir. Çünkü açtığı falan birebir yaptı adamlar yani. Bence böyle. Erzurumlar bir like atsın bakalım. Yorumlara yazsınlar. Hadi bakalım. Filmde açalım. Film izleye izleye gitsin yolcular. Şuradan da klima, multimedya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ay, ikram ekran verdik.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Yolcular çok şanslısınız. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Jet gibi gideceğiz şimdi. Jet gibi. Abi üç yüz doksan kilometre falan mı yazıyor? Ben mi yanlış gördüm? Bu şey galiba. Ne o? Malatya. <coughs> Kilometreler tutuyor mu acaba? Bakmak lazım. Nereden çıkacağız ya? Heh. Ula ula ula. Telefondan oynamayı... Aslında bir sonraki video telefondan oynayayım ben. Daha güzel oluyor. Verdiğimiz paraya değer, araç çok konforlu. Tabii ki dostum. Aracımız konforlu. Hadi bakalım yağmur yağsın inşallah. Lastiğimiz patlatmıştık daha önce zaten biliyorsunuz. İlk denemede. Nisanur da vardı yanımda. Nisanur'la beraber oynarken lastiğimiz patlamıştı. Şimdi patlayacak mı? Motor arızasını görmedim bir. Onu da görürsek onu da yaşamış olacağız. Bu arada ilk E T S veya Assetto videosunda göreceksiniz. Kokpiti değiştirdim. Eskiden benim spor koltuklu bir kokpitim vardı biliyorsunuz. Stand. Standlı. Mevcut standım var zaten biliyorsunuz. Ondan ayırdım direksiyonu. Çatıdan indirdim eski kokpiti. Koltuğunu falan söktüm. Sadece ön bölümü. Birader.
Birader çeksen kardeş. Sadece ön bölümünü kullanıyorum. Onu da niye yaptım? Geçen T S'deyiz. Ahmet dedi ki, bizim Ahmet var ya, Akpınar. Abi dedi, sende dedi Thrustmaster'ın el freni var dedi, kullanmıyorsun ya falan dedi. Oğlum dedim takamıyorum bu standa, olmuyor dedim yani. Çünkü kuvvetli, çok sağlam bir el freni olduğu için. O geldi aklıma. Lan dedim eski stand dedim denesem. Ona olur mu acaba? İndirdim çatıdan. Oldu.
Sağdan çıkın.
Direksiyonu bağladım o kokpite. El frenini bağladım. El freni bağlamak için Thrustmaster'ın klempi var. Klempi taktım. Klempe el frenini bağladım. El frenin yanına da vitesi taktım. on numara cuk diye oturdu. Çok güzel oldu. Ay polis amcaya. Kaç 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 kaç. Kaçın ulan. Polis amcaya çarptık. Neyse. Çok güzel oldu. Göreceksiniz. İlk Assetto V T S videosunda göreceksiniz. Onu da gösteririm. Bir de buton box alsam mı dedim, biliyor musunuz? İşte bütün oyunlarda kullanırım falan dedim. Sonra düşündüm düşündüm. Bende Stream Deck var Elgato'nun. Pek kullanmıyorum onu işte. Eskiden çok canlı yayın yapıyorduk ya. O zamanlar kullanıyordu. Bur- burada duruyor. Yayın bilgisayarına bağlıydı. Çıkardım yayın bilgisayarına. Oyun bilgisayarına taktım. Onda şimdi nasıl göstereyim ki size ya? Burada ayarlı da. Mesela bu oyun içinde ayarlayabilirim. Mesela ben şöyle yapsam bir geçici olarak facecam tam ekran desem ne olur acaba? Heh. Mesela kaza yapmayayım da. Hatta dur bakalım. Şöyle göstereceğim size, bakın. Yansımadan göstereyim. Böyle. İşte bakın şurada mesela dörtlü. Görünüyor değil mi? Oyunda durdurayım da kaza yapmayayım. Bakın dörtlü yanıp sönüyor. Ondan sonra mesela diyelim el freni çektik. Gibi. Ya da işte cam açma bakın. Ee, camları açma. Şu cam. İçine giriyorsun bak, sağ cam, sol cam falan böyle. İşte dikiz aynasını açma kapama, silecek milecek logoları var görüyorsun. Böyle ayarladım. Buton box almaktan vazgeçtim. Bu aklıma geldi. Ve bu arada yağmur yağacak galiba. Hava kapanmaya başladı. İnşallah yağmur yağar. Hadi bakalım. Çok yakın konuşmayayım da sesim patlıyor olabilir. Biraz sistemi değiştirdim. Aslında aklıma masayı falan değiştirmek de vardı da. Bilmiyorum ya. Uğraşmak da istemiyorum fazla. Şimdi ben masayı değiştirsem iki bilgisayarı sök, şunu yap, bunu yap, bir sürü iş. Kablolar mablolar tekrar bağla falan. Direksiyon kameram. Şurada ne var ya? Kırmızı bir şey var. Neymiş burası? Aa, outlet. Bura mola yeri mi? Lan bura ne lan?
Allah Allah. Mola vereceğiz burada herhalde. Bura Malatya olamaz. Yanaşamadık iyi mi valla? Niye böyle oldu?
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hı. Hı. Yemek ve ihtiyaç tamam. Erken verdik ama olsun.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi hızlıca gidin gelin. Hadi. Koş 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 koş. Çabuk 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 koştur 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 koştur. Masayı da değiştirmeyelim bakalım, şimdilik dursun. Hadi bitti bitti.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Baba nasıl geliyor? Haydi gidiyoruz. Nereye çarptık biz? Ha yok, kaldırıma çıktı ama. Çünkü park sensörü var, ötüyor biliyorsunuz geri geri gelirken. yüz on üç kilometre kaldı sanırım Malatya'ya. Hadi bakalım yardıralım biraz. Ay! Kaza olmuş ya. Gördünüz mü? Malatya'dan bir kayısı alalım. Bu kayısıların bir irileri oluyor, bir yuvarlak oluyor. Şu irileri, iri ve sert olanlar çok hoşuma gidiyor benim. Direkt böyle parmağımla ikiye ayırıyorum. Kayısının vakti geçti tabii de çoktan.
Sağdan çıkın.
Çekirdeğini çıkarıyorum sonra. Ağzıma bir atıyorum.
Sağa dönün.
Evet. Malatya'ya giriyoruz beyler.
Düz devam edin.
Malatya, Malatya. <coughs> Bak şehir içi otobüs gidiyor. Hani yanmayacak mı yeşil? Neyse gidelim bakalım. Ay. Kaç kilometre diyor? elli. Tamam geldik Malatya'ya. Bakalım Malatya nasıl? Değişik yapmışlar bak. Güzel. Diğer illere benzemiyor hiç. <clears throat> Malatya yolcusu kalmasın. Yok gerçi Malatya'ya bırakıyoruz. Denizde. Deniz yolcusu kalmasın. Bak aa dolmuş. Şehir içi dolmuşlara bakın. Ben ilk defa görüyorum ya. Ana şehir içi dolmuş. Dur bakayım. Vay be.
Aman dayı yavaş. Evet, Malatya otogarına geldik. Ben Malatya otogarını gördüm mü hiç ya? Görmedim ya. Malatyalılar yazsın bakalım bir. Benziyor mu otogar? Bir girelim şöyle bir.
Varış noktasına ulaştınız.
Malatya şehirler arası otobüs terminali. Vay kardeş. Ne var orada? Dur. Dışarıdan bakalım şöyle biraz. Maçtı. Malatya şehirler arası. Ana lan şeye bakıyordum ya. Otogara bakıyordum. Evet, Malatyalı arkadaşlar yazsınlar bakalım benziyor mu? Terminal ki bence benziyordur. yüzde yüz böyledir. Yazın bakalım yorumlara.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, hadi bakalım Malatya yolcuları insin.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Kaç kişi inecek? Hepsi iniyor la.
Esenlikler dileriz.
Şimdi kaç kişi binecek bakalım. Mavine bak. Hadi bitti, gidiyoruz.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
A- aynı mı oldu ya?
Rota oluşturuldu.
Random mu biniyorlar anlamadım ki. Baksaydık keşke. Haydi bakalım. Malatya'dan da kayısılarımızı aldık, gidiyoruz şimdi Denizli'ye. Kardeş aç bakayım kapıyı. Aman kardeş çarptıracağım bize. Tümsekten geçerken biraz şöyle şey yapsa aslında. Yağmur yağmadı ya bu arada. Hava kapanıyordu, niye yağmadı? Yağsın ya, ben çok merak ediyorum yağmuru. O camdaki efekt falan. Allah. Yapıştır kardeş. Hadi görüşürüz Malatya. Kendinize iyi bakın. Bayağı da yolumuz şey oldu ha, bak kaç? on beş dakika olmuş. Şimdi buradan bir yapıştırırız biz. Oha! dokuz yüz bilmem kaç kilometre diyor. Vay be.
Yapıştıracağız. Yolcular emniyet kemerlerinizi takın bakayım. Evet.
Düz devam edin.
<laughs> Nasıl geçtik?
Sağa dönün.
Yapıştır kardeş. Yapıştır, yolumuz uzun. Tam gaz gidelim bakalım. Kesin yağmur yağar yani. dokuz yüz kilometre diyor. <clears throat> Bak kapatıyor gibi hava, görüyor musunuz bulutlar? Yavaş yavaş kapatıyor gibi. Bence yağacak birazdan. Bir de akşam olur şimdi. Hem akşam hem yağmur. Emre bunu sevdi. Hadi bakalım. İleride yol çalışması var herhalde. Evet. Vay be. Çalışıyor bir daha animasyonlu. Sabit duruyorlar sandım ben. Kaçta gidiyoruz? yüz yirmi bir. Yapıştır. Aa bak bu yol değişik geldi bana ha. Yolcular biraz daha hızlı sürerseniz ses duvarını çarpacağız. Çarpalım, sıkıntı yok. Of, rampaya bak. Bak bura değişik. Anam ne oldu lan? Lan Allah! Allah! Oğlum ne oldu? Gördünüz mü? Bir anda durdular. Yol daralıyordu orada. Çat diye durdular. Lan ben buraya yapıştırıp çıkacaktım ne güzel ya. Burası bak ben ilk defa gö- gördüm böyle bir yer. Çok değişik yapmışlar burayı. Burayı yırtılla çıkmamız yok mu diyormuş. <laughs> Yeter abi yeter. Yırtıldık artık yeter. Allah çarptık ya. Espri yapacağız diye. Şimdi Malatya, Malatya'dan Denizli'ye giderken böyle dağlık yerler. Şimdi Malatya'da var. Darende, Sivas'ın Gürün falan böyle dağlık da. Orayı ay oraya şey yapıp mı buralar yaptılar böyle acaba? Oğlum bura ne güzel lan. Oha, çok güzel yapmışlar. Doblo gidiyor. Çok değişik olmuş burası ya. Belki başka yerden başka yere giderken de böyle bir yer vardır ama ben hiç görmedim. Başka yerden başka yere ne ya? Başka iki il arası. Oo çok keskin ha. Bus Simulator Ultimate zorlu yollar. Tamam. Arkadaşlar Malatya'dan herhangi bir yere gidin. Kesin buradan yine geçeceksiniz büyük ihtimalle. Ya da olmazsa yine Denizli tarafını seçin. Bu yoldan geçeceksiniz bak. Çok zevkli. Burada mutlaka oynamalısınız. Sarıyor şu anda. Bayağı sarıyor yani. Va va va. Tehlikeli sollama yapayım mı?
Aa, olamaz ya. Niye bu ben böyle çarpıyorum? Heyecandan herhalde. Yeni yolun verdiği heyecan. Clio geçti bir tane. Üf, nasıl virajı bak. Yan yattı otobüs ha. Yolcular şimdi kızacaklar. Ana ne güzel lan burası. Hop güm. Yakıt var mı? Var. Sıkıntı yok. Yalnız yedi yüz otuz kilometre kalmış. Birazdan bizim lastiğimiz gümleyebilir. Ama yağmur yağmadı arkadaşlar. Hadi yağacak ya. Bak geçen önceki videoda ne dedim ben? Ya bunda dedim yağmur yağıyor mu falan filan dedim. Çok dedi güm dedi. Bir çaktı şimşek, yıldırım ne varsa fırtına. Bir anda yağmur başladı. Yok hızlı gitmiyoruz. Çok yolumuz uzun. Siz uyuyun. Koltuklara yatırın. Sıkıntı yok. Birader çekil bakayım. Birader. Bak oğlum alırım makasını. Çekilin. Kaptan geliyor. Jet geliyor. Çekilmiyorlar. Bunlardan hızlı geçebilir miyiz? Allah hepsi dolu ya. Bir şey deneyeceğiz ya yani. Ha, Allah'tan tamam iyi ki varsınız önümde yoksa. Ana en sağ şeymiş lan. H G S'ymiş ha. Tüh bileydim en sağdan. Yukarıda yazıyordu büyük ihtimalle ben fark etmedim. Arabalara bakmaktan. Bir de aklımda bulunsun bakayım hep yukarıya. H G S'lerden geçelim durmadan. <clears throat> Hava açıyor. Bir kapatıyor gibi yaptı ama geri kapattı hava. Kaç var ya? beş yüz mü altı yüz mü? Lan ne kadar uzun yol almışım. yirmi dakika oldu. Daha hala gidemedik arkadaşlar ya. Gerçekçi yapmışlar bak. Ta çıktık şeyden. Erzurum'dan. Bak Zux yetkili servis. Servis. Lastik patlasaydı burada patlardı. Mazotu da takip edek de biter biter yolda kalmayalım. Şimdi hava kararacak. Uçak havalandı. Vay koçum benim nasıl gidiyor yapıştırıyor. Vallahi sayın yolcular hızlı gitmek zorundayım ama bakın çok güvenilir bir... Bak bak makasa bak. Gel yolcular gel. Gel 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 gel. Nasıl makas ama? Drift yaptık drift. Vallahi iyi girdik orada sıfıra sıfır girdik. Aha tünel. Biz nereden gidiyoruz? Niğde tarafından gideceğiz herhalde. Yazmıyor da levhalarda. Sağda yazsa aslında illerin içinden geçecek. Yakında öyle yapabilirler. İşte atıyorum Nevşehir il sınırı, Niğde il sınırı, Kırşehir il sınırı, Ankara il sınırı gibi. Evet ben şimdi bunları nasıl geçeceğim?
Ben bunları sağdan geçerim. Makasımı da atarım. Evet, sağda H G S var. Hızlı geçeceğiz. Süperiz. Aha! Allah! Yağmur yağdı lan. Oğlum silecekler. Aç uzunları. Tek kademe miydi silecekler? Aynen tek kademeymiş. Aa bak güzel olmuş ha. Efekt var camlarda. Bak yan cam da şey oldu. Lekelendi. Güzel yapmışlar. Bu otobüs uzun biraz. Uzun biraz. Evet. Oğlum, sıfır geçtik arkadaşlar. Sıfır geçtik. Güzel. Bak hava nasıl karardı ama. Bu yol bitene kadar yağmur dinmesin ya. Çok güzel olmuş. Ses de güzel yapmışlar. Sesi hoşuma gitti. Dinlendirici bir sesi var. Yağmur sesi şu anda gelen. Yakıt tamam, sıkıntı yok. Şimdi şurayı nasıl geçeriz? Tamam. Orada bir makaslık yer açıldı. Bu şeritten niye gitmiyor arkadaş? Uzun uzun sefer atıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Levha vardı. Denizli Muş mu yazıyordu? Ben mi yanlış gördüm? Muş ne alaka ki? Ben yanlış gördüm herhalde.
Sağdan çıkın.
Tamam kardeş, sağdan çıkalım hemen. Bura biraz tehlikeli. Evet. Muş değildir ya Muş. Muş da yukarıda kalıyor. Aa, yağmur durdu. Yakıt iyice azaldı. Kaç kilometre kaldı? Aa, gelmişiz ya. İyi bir depoyla geldik vallahi. Az kalmış. Gireceğiz şimdi şehire yavaş yavaş. <clears throat> Orası çevre yoluna gidiyor galiba. Gerçi yok, orada yol yok herhalde. Evet, Denizli'ye geldik. Denizli'de bak değişik yapmışlar. Şu ne acaba, A V M falan mı ki? Denizli'deki de arkadaşlar yazsınlar. Aa yok, otogar mı?
Varış noktasına ulaştınız.
Eyvah.
Eyvah eyvah kaçırdık. Şuradan geçer mi? İyi geçti bari. O cam mekanın yerine arkadaşlar Denizli'dekiler yazarsa yorumlara sevinirim. Vay bak Denizli otogarına bak. Çok değişik ya. Vallahi helal olsun ya. Bütün otogarlar değişik yani ezber şey değil kesinlikle. Hep farklı farklı hep. Aa kapılar niye açık? Bakta kalmış. Kapatmıştım ben. Normalde hatta hata vermesi gerekmiyor mu? Ne girdik be.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sayın konuklarımız. Hadi bakalım. Erzurum otogar güzel.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Evet arkadaşlar. Erzurum, Malatya ve Denizli seferimiz sonlanmış bulunuyor.
Esenlikler dileriz.
Erzurum'dakilere teşekkür ederim. Çok güzel cağ kebabı ısmarladınız. Malatya'dakilere teşekkür ederim. Bir çuval kayısı verdiniz bagajda. Denizli'den de şimdi yengenize şal alıp gideceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz öpüldünüz arkadaşlar. Şimdi iki tane güzel video gelecek. İkisinden bir tanesini seçerek izlemeye devam edebilirsiniz. Hepiniz öpüldünüz babalar. Outro'yu veriyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.